Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, bugün dördüncü dersimizi yapıyoruz. Son değil, bunu çok iyi bir şekilde ezberleyin, tekrarlayın, tekrarlayın, tekrarlayın. Boğaz harfleri, ağızdan çıkan harfleri mutlaka çok iyi kulak verin. Bismillahirrahmanirrahim. E, B, T, F, peltek. Dilin ucunu dişine bastırıyor. F, C, C, H, H boğazına bastırıyorsun. H, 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 D. Bu da boğazdan. D, Z peltek. Dilin ucunu az bir şey ısırıyorsun. Z bastırıyorsun yani. Z, R, Z, R, Z, D, Z, R, Z. Bakın bu keskin. Zeytinin Z'si. D, Z peltek, R, Z, S, Ş, S, Ş, Sa, Sa, Da, Ta, Za, A, Ta, Za, A. A harfi önemli. Boğazını sıkarak söyleyeceksin. A, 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 Ga. Ga da boğazını sıkıyorsun ama hırlatır gibi yapıyorsun. Ga, Ga, A. İlk başta demeyebilirsiniz. Ama bunu çok tekrarlarsanız söylersiniz. Boğazını sıkarak A, Ga. F, K, F, K, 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 L, M, N, V, H, H, L, E, Y. Son tekrar E, B. Siz de sesli söyleyin. İçinizden değil. E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, Da, Ta, Z, A, G, F, K, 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 L, M, N, V, H, H, L, E, Y. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu ikisine çok çalışın. Boğazdan geliyor. A, G. Bunu ister yazın ister ezberleyin. Daha sonra üstün yavaş yavaş karışık soracağım. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim ayetlerine geçiyoruz yavaş yavaş. D, R, K, D, R, C. Evet. Bir ay istikametli dinleyin, okuyun. Siz de şaşıracaksınız. Kur'an-ı Kerim'i şakır şakır tecvidle okuyacaksınız inşallah. Selamun Aleyküm.